Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel birlikte Jumping oynuyoruz. Şimdi şuradan gidelim. Bu arada adım Ömer. Yani Ömer Kaynak. Biz kendimize doğru oluşturalım. Hangisine basacağız anlamadım. Heh. Şimdi özür dilerim, tabletimde anneme YouTube kanalı anneme gelmiyormuş videolarım. O yüzden ben de ana ne oldu be? Ben bu köye gelmiştim. Gideyim şuradan başka bir yer bulayım ya kardeş. Zombi köyü olmuş. <laughs> Bütün köylüleri yiyeceksiniz. Demiş. <laughs> Ama çok hızlı oyun. Şu an annem burada ama şimdi annem konuşmuyor çünkü onun sesini çıkınca anneme videosu sanarsınız diye o şu an hiç konuşmuyor. Ağzında bıçak açmıyor. Ben sadece konuşuyorum. Yani sadece benim konuşmam gerek. Yoksa annemin videosu sanarsınız diye ben de asla annem konuşmasın diye ben de konuşmayacağım söz verdi. Ben de çekeyim dedim işte. Sesler çok güzel. Güzel. İnek ya da minik olmuş. Ayo, ben onu şey olarak kullanmıştım anne. Ben onu mikrofon olarak kullanmıştım öldürsün diye. Şunun yavrularına bak. Pişt. Şimdi köy mü? Ya. Kılıç alalım elimize. Kılıçlar yola, köyler ya aşağı. Aşağı köylüler aşağı. Aşağı köylüler aşağı. Aşağı kaldırın ellerinizi. Ora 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 ora. Şarkı söylemeyi bırakıp da video çekelim. İşte bu ya. Yarın daha çok video çekeceğim. Şu an iki tane video çekeceğim bugün. Evet, video çekeceğim. Yağmur yağıyor, krem akıyor, kremeyi insanlar yiyor. <laughs> Şimdi şu an kaydediyorum. Yağmur yağıyor. Arap kızı camdan bakıyor. Na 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 na. Ne anlamadım. Bilenler varsa söylesinler. Zaten hayatınızda hiç rafting görmediniz. Yani görmeyenler için söylüyorum. Görenler için söylemiyorum. <laughs> Ben de anlamadım ama ya. Bak böyle koyuyoruz ya. Onlardan olmuş. Yan yana koymaya çalışınca.
Anahtarı verin abi. Anahtarı veririm abi. Ama aynı yine
Siz anneme bakmayın. Onun videosu değil zaten. Neyse. Neyse. Bir selam dedim.
Ben bugün böyle böyle dondurma şaşırdım. Tam ben yine böyle oldu. Tamam mı? Böyle oldu ama böyle oldu ama karakterleri nasıl değişiyorlar?
Bunu kendim için çekiyorum. Siz anneme bakmayın. Sonuçta onun mimik de olsa değil. Şimdi güzel bir yer ararız da. Annem yanımda olmasa neyse. Dursun canım. Ne olacak ya? Annemin yüzünü de göstereyim şöyle. Tabii siz göremezsiniz şu an. Telefondan gösterebilirim ancak. Bir de bu köpüş ordusu. Dur ben size evcilleştireyim. Kimlik nerede? Kimlik. Ama hav diyorlar. Hav hav hav. Hav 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 hav. Şu köpekleri evcilleştireyim. Bitecek hepsini hem de. Köpeklerim size evcilleştiriyorum. Kaçmayın bir yere. Al bakayım. Şunları küçüğü de evcilleştireyim. Oha! Çok güzel. Ve köpek muydun neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Siz